Herkese selam arkadaşlar. Ben Trader Monarus. Bugün sizlerle aylık bias, haftalık bias, günlük bias belirlerken nelere dikkat etmemiz gerektiği hakkında konuşacağım ve ben şu anda nasıl bakıyorum bunlardan bahsedeceğim. Bundan bir önceki videoda aslında bir benzerini yapmıştık ama ben de birazcık bias konusunda zorlanıyordum. Şu anda daha net bir şekilde oturttuğum halini sizlerle paylaşacağım. Şimdi öncelikle artık market yapısından ziyade birazcık daha mumlara özen göstererek bias belirlemeye çalışıyorum. Öncelikle ilk olarak aylık aylık olarak bakıyorum. Ondan sonra haftalık, ondan sonra da günlük olarak bakıp genellikle de dört saatte işleme girmeyi tercih ediyorum. Öncelikle baktığım mum yapılarından birazcık bahsetmek istiyorum bias belirlerken. Mesela bu şu mum bizim aylık bir mumumuz olsun. Bu mum bullish kapandıktan sonraki ay ben şu bu bu açılan mumun kendinden bir ön, önceki high yapmış. Ayın üstünde kapatmasını istiyorum. Bu şekilde. Bu kapandıktan sonra da sonraki ay benim için tekrardan açılan mum bunun üstünde bir kapanış yapmasını isterim. Yani buralardan işleme gireceğim bütün pozlarda burayı hedefleyerek pozdan çıkmak isterim. Veyahut da daha daha düşük time frame'ler daha düşük time frame'lerde buradaki likidite bölgelerinden pozlardan çıkarım. Devam edelim. Şimdi bunun bunun aynısının burada da bir şekilde hali var. Burada yine aynı şekilde fiyat low'lar yaparak devam ettiği sürece sonraki ayların açılışında kendi biasımla uygun şekilde pozlar geldiği zaman low hedefli short pozisyonlar inşa etmeye çalışıyorum. Misal bir, bir, bir bias örneği daha söylemek istiyorum. Burada mesela fiyat aylıkta low yaptı. Bu aylık kapanış bitti. Sonra mesela ben kendi biasımı daha da kuvvetleştirmek için haftalık kapanışlarda da sonraki ayın içinde burada bir haftalık kapanışları da izleyerek fiyat bearish flow yaptığı zaman ondan sonra fiyata günlükte dört saatlikte istediğiniz yapılarda atlayabilirsiniz. Bir de bunların dışında bir, bir üçüncü dikkat ettiğim mum da Bazıları Power of Three diyor. Bazıları C R T diyor. İsmine çok takılmanıza gerek yok. Ben bu video boyunca C R T olarak adlandıracağım. Bunlara da bir, bir buçuk senedir aktif şekilde bakıp dikkat etmeye çalışıyorum. Bence Key level'larla birleştirildiği zaman çok güzel hem işlem fırsatı hem de güzel bir bias sunuyor. Burada mesela fiyat bundan ön-, öncesinde yeni low'lar yapa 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 düşerken fiyat artık burada yeni low yapmayı bırakıp buranın likiditesini alıp içinde kapattığı zaman ben so-, bunu ister aylıkta yapsın ister haftalıkta, aylıkta yaparsa ben sonraki açılacak aylık mumda bunun tepesine fiyatın hedef almasını beklerim ve biasımı haftalık ve günlükte long yönlü eşitlendiği zaman buralardan long pozlar elde etmeye çalışırım. Veya sadece aylıkta buna güvenerek günlük ve dört saatlikteki bullish hareketlerin hepsinden faydalanarak buralardaki likidite bölgelerine kadar pozumu taşımak isterim. Bunun yine a-, aynı şekilde bir iş olduğu zaman da fiyat yükseliş olarak devam ederken buradaki tepeyi alıp içinde kapatırsa artık bundan sonra benim hedefim bir önceki aylık mumun low bölgesi olur. Short içinden bahsediyorum. Şimdi bunlarla alakalı <clears throat> birkaç tane daha örnek kesmiştim. Onlara da daha parçalı bir şekilde bakalım. Misal aslında buradaki bahsettiğim yapı olarak demek istediğim şey bu. İsterseniz bu aylıkta olsun, haftalıkta olsun. Biz artık bundan sonraki haftalık açılışta veyahut da aylık veya günlük hiç fark etmez. Açıldığı zaman biz artık bizim hedefimiz, şunun bir rengini değiştirelim. Tamam. Artık bizim haftalıktaki hedefimiz buradaki high bölgeleri olmuş olacak. Bir de günlük ve haftalık mumlara bakarken ya da aylık bias belirlerken şunlara da dikkat, dikkat ediyorum. Fiyat mesela buradan aşağı low yapa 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 geldi. Bu sol tarafta bir key level'ımız olsun veya fiyatın bir temizlik yaptığı likidite bölgesi. Fiyat buradaki likiditeyi bu kadar büyük bir wick'le fiyatın buralara kadar düşüp sonra sert bir geri çekilme yaptığı zaman buradaki fitil bizim mumumuzun yüzde ellisinden daha üstte bir geri çekilme yaptıysa artık buralardan bir reversal beklentisi gelebilir diye düşünerek sonraki aylık açılışta fiyatta bullish hareketler yakalarsak yine tepe hedefli longlar bakabiliriz. Ama bunlara dikkate almamız gerektiği bölgeler çoğunlukla sol tarafında key level'dır.
Likidite olur, F V G G olur, order block olur, supply demand olur. Herhangi bir yapı varsa beklediğimiz, bu şekilde kapanış yapan muma bir Fibonacci tool'u çekerek yüzde ellisinin üstün, üstünde bir geri çekilme yaptıysa sonraki ayında yukarı yönlü olabileceğini düşünebiliriz. Şimdi son bir örnek daha gösterip ondan sonra da chartlarda göstermek istiyorum. Mesela Key level'dan kastımız ne? Misal fiyat bizim burada. Burası mesela günlük bir chart olsun. Fiyat günlükte yükseliş yapmaya devam ederken fiyatımız burada ne yapıyor? Bir önceki tepesine gelip alıyor. Aldıktan sonra artık biz aşağıda neyden bahsetmiştik? Fiyatın artık bizim için burası hedef bölgeleri olmaya başladı. Buralarda buraya günlük farz edersek dört saatte bir saatte bir iş likidite temiz li, li olur. Az önce bahsettiğim C R T yapısı olur. Bunlardan herhangi birini gördüğümüz zaman buradaki likiditeye kadar short işlem bakabiliriz. Fakat benim eğer ki gerçek biasım longsa, ki burada günlükte baktığımız zaman long'dan yana hiçbir sorun yok. Bunun eğer ki haftalığı ve aylığı da beni destekliyorsa ben buradaki short işlemi almaktansa fiyatın belirlediğim key level'a geldiği zaman ya bir dört saatte günlükte likidite temizliği veyahut da C R T yapısı yapmasını beklerim. Burada mesela fiyat ne yaptı? Benim istediğim key level bölgeme geldi. C R T yaptı. Artık C R T yaptıktan sonra, yani fiyat buradaki likidite alıp kapanış yaptıktan sonra ben şu mumun açılışıyla birlikte kendime long pozlar inşa etmeye başlarım. İlk T P'yi burada alıp zaten biz bunları flow yönünü kullanacağımız için ilk isterseniz hani aldığınız poz buradan giriş yaptığınız yapılardan bir kısmını buradan kapatıp bir de swing poz taşımak istiyorsanız buralara kadar da sürülebilir. Ama yine tabii en, en hızlı T P ve daha win rate'i yüksek olan fiyatın ilk likidite bölgemizin hedefine kadar taşımak. Aslında hani benim mumlardaki likiditeden kastım şu. Bir tane haftalık bir bullish mumumuz olsun. Burası high'ı, burası low'u. Artık benim için bunun low ve high kısmı likidite. Aynı previous weekly low, previous weekly high veya bir önceki iki ayın açılış ve kapanışı gibi. Ben sadece mesela burada her iki tarafında likidite temizliğini atlamaktansa fiyat eğer ki bunun öncesinde yükselişler yaparak geliyorsa benim hedef bölgem burası olur. Buranın likiditesinin temizlenmesini beklemem. Burada iç yapıda fiyatın bir likidite temizlemesini beklerim. Sonra artık fiyatı yavaş yavaş yukarılara doğru sürmeyi tercih ederim.
Şimdi bu dersin genelinde sadece bias olarak konuşacağımız için çok fazla entry modellerden bahsetmeyeceğim. Onu da sonraki yapacağım videoda bahsedeceğim ama şimdi yine bir üstünkörü örnekleri anlatırken üstünden geçmiş olacağız. Şimdi <coughs> ben çoğunlukla Forex baktığım için size Forex'ten Euro paritesinden birkaç örnek vermek istiyorum. Mesela şimdi fiyata önce aylıktan başlıyorum. Aylık baktığımız zaman fiyatımız ne yapmış? Gelmiş buranın üstünde kapatmış. Buradan bakmaya devam edelim. Hemen bir yudum su içip devam edeceğim. Şimdi fiyatımız gelmiş. Buranın üstünde bir mum kapanışı yapmış. Artık bizim hedef bölgelerimiz burası ve burası. Fiyat sonraki ay ne yapıyor? Kendinden bir önceki mumun likiditesini temizliyor ve içinde kapatıyor. Aslında bizim C R T yapısından bahsediyoruz. Ama fiyatımız aylıkta sert bir şekilde yükseliş yaptığı için fiyat mesela hedefine gelmeden bu buralarda hemen bu sefer de tekrardan long bias'ta bir C R T yapısı bize, bize oluşturuyor. Yani long bias'tan kastım ne? Fiyatımız sonraki ayla gelip, yani Temmuz, Ağustos ayında gelip Temmuz'un likiditesini alıp içinde kapatıyor. Artık bizim için ne olmuş oluyor? Buranın high bölgesi bizim hedefimiz olmuş oluyor. Zaten aylıkta baktığımız zaman fiyatımız net bullish bir şekilde devam ediyor. Burada bize tekrardan fiyat aylıkta bir C R T yapısı yaptığı için artık bizim için hedef bölgelerimiz ilk başta şu yapı, ikincisi de bu yapı olmuş. Ama ben çoğu zaman bu yapıları çok önemsemeyip direkt zaten bir fiyatın flow yönüne trade ettiğimiz için direkt C R T'nin en high tepesine bakıyorum. Şimdi mesela aylıkta baktık, bizim aylık biasımız şu anda ne mesela? Aylık biasımız bullish oldu. Şu mumun likidite kapattıktan sonra. Sonra haftalığa düştüm. Şimdi haftalıkta bir yakın zamanda fiyatı izleyelim. Mesela fiyat şurada kap bu aylıkta likidite alıp hangi yerde kapatıyor? Temmuz'a geleceğiz. Mesela Temmuz ayı burada, Ağustos ayı burada bitti. Artık biz Eylül'le beraber long pozisyon bakmak istiyoruz. Burası Eylül ayı. Şimdi Eylül'le beraber long pozisyon bakmak istediğimiz için haftalığa indim. Haftalıkta Ağustos burada kapandı. Eylül. Şimdi haftalıkta fiyata baktığımız zaman burada bir tekrardan bir C R T yapısı var. Fiyatlar çok fazla konsolide yapıda kaldığı için Dümdüz mumların flow'una bakarak bir yön bulamadığımız için böyle yerlerde C R T yapısı devreye giriyor. Şimdi fiyat burada ne yaptı? Fiyat geldi, bir önceki haftanın low'unu aldı ve içinde kapattı. Biz üstte hangi yapılardan bahsetmiştik? Buranın low'u alındıktan sonra bizim için ilk hedef artık haftalıkta burası olmuş oldu. Ki bizim aylık trendimize baktığımız zaman aylık trendimizde ve flow'umuzda zaten bizim asıl hedefimiz buradaki yapı. Biz artık buralardan aldığımız pozları ya en yakın likidite bölgelerine süreceğiz veyahut da swing post taşımak istersek de buradaki en tepe yapılara kadar devam edeceğiz. Şimdi artık haftalığımızda bullish, bullish olmuş oldu bizim için. Şimdi günlük yapıya düşüyoruz artık. Şimdi günlük yapıya düştüğümüz zaman fiyatı devam ettiriyorum. Bizim için long yönlü bir yapı verdiği zaman devam edeceğiz. Burada mesela fiyat çıktı. Ama zaten Eylül daha şimdi başladı. Eylül'ün ikisine göre fiyat aşağı saldı. Bizim için hala bir işlem yok. Çünkü buralarda bir key level da yok. Key level'ımız buralarda veyahut da fiyat bir C R T yapısı da yapmadı. Sonra üç Eylül çarşamba ile beraber fiyatımız bir C R T yapısı yaptı. Doğru mudur? Artık fiyatımızın günlükte ilk hedefimiz bu, bu yapı. İkinci hedefimiz burası da haftalıkta. Şuraya haftalık diyelim. Hatta şöyle direkt buraya week yazalım. Buraya da daily yazalım. Artık bizim için hem aylığımız uydu, hem haftalığımız uydu, hem de şey günlüğümüz uydu. Tamamen long. Artık ister senin buradan aldığın pozu çok rahat bir şekilde haftalık high'a kadar taşıman lazım. Hatta aylık high'lara kadar bile taşıyabilirsin. Tamamen trade atarken de beklentine bağlı. Intraday bir tradersan en yakın haftalık, günlük herhangi bir yerden likiditeden çıkabilirsin. Veya biraz daha haftalık ya da short term tradersan bir biraz daha uzun vadeli pozu taşıyabilirsin kar alarak. Şimdi artık günlükte uyduğu zaman zaman ben ne yapıyorum? dört saat ve bir saatte pozisyonlar bakmaya başlıyorum. Burada mesela önce bir saatte bakalım. Sonra da dört saatte bakalım. Birazcık hastayım. Kusura bakmayın. Su içtim o yüzden. Şimdi benim saatlikte de, de işleme me, me girebilmem için yine bir likidite temizliği bekliyorum fiyattan. Şimdi en yakın buradaki likidite bölgem burası veya fiyat, örnek veriyorum, buraya gelip alır, üste çıkarsa bu şekilde taşımaya devam ederim. Bakalım şimdi fiyatımız hangisini yapacak.
Hala bir şey yok. Fiyatımız zayıf. Artık buradaki likiditeyi almasını bekliyorum. Burada fiyatın yaptığı bir hareket yok. Şimdi fiyat buradaki likiditeyi aldıktan sonra şey, nasıl entry aldığıma dair size bahsedeceğim. Şimdi fiyat buradaki son, yani buradaki likiditenin altında da kapattıran mum burası. Ama bunun üstünde de fitiller olduğu için buranın üstünde fiyat bir mum kapanışı yaptığı zaman buradan bu şekilde market basarak ilk hedef daily, ikinci hedef haftalık bu şekilde taşıyabilirsiniz. Aslında benim hani tamamen poza girerken entry'e baktığım şekiller ya fiyat likidite aldığı zaman oradaki mesela burası bir şey olsun, likidite olsun. Fiyat buraya geldi. Bunlara şey mum olarak bakalım. Birinci mum kapandı. İkinci mumum geldi. Likiditeyi aldı. Altta kapattı. Artık ben buranın üstünde bir kapanışı görürsem buranın kapanışıyla beraber market basıyorum. Change of character veya I F V G, flip milip bunların hiçbirine bakmıyorum. Likiditeyi temizleyen mumun üstünde bir body kapanışı geldiği zaman işleme direkt markette dahil oluyorum. Şimdi şu poza bakalım mesela. Şu an size entry modeli anlatmıyorum. Sadece yani üstün körü bias'la birleştirme olarak anlatıyorum. Mesela bunu bir saatlikte buradaki likidite temizliğiyle bakılabilirdi. Peki ben dört saatte ne yapardım burada? Bakalım mesela dört saatte benlik bir modelleme var mı? Şimdi buraya dört saatte baktığım zaman şu yapı gözümü çarpıyor. Şu yapı gözüme çarpıyor. Burada bir C R T yapısı var. dört saatte. Benim intraday trade ederken en sevdiğim paritelerden. Yani en sevdiğim modellerden bir tanesi. Şimdi fiyat buraya geldiği zaman saatine bakalım. Tam on iki. Bunları da entry modelini an- anlatacağım. Özellikle Forex üzerine. Ben kripto çok trade etmediğim için çok çok fazla inceliğine hakim değilim ama Forex'teki C R T, C R T'nin efektif kullanımını size detaylıca anlatacağım. Buradaki saat on iki mumu kapandıktan sonra buradan kapanışıyla beraber market atıp ilk hedefiniz isterseniz burası, isterseniz de daily yönünü tutabilirsiniz. Ben C R T'yi bir tık farklı kullanıyorum. Mesela bir de hani aylık, haftalık ve günlükteki biasımı eşlediğim için mesela normalde C R T traderların çoğu burada çıkar.
Çünkü C R T'nin hedefi çoğu zaman tek mum olduğu için ama ben flow yönünü kullandığım için tamamen kendi hedeflediğim bölgelerden işleme girip çıkıyorum. Aslında hani C R T'yi turtle soup gibi kullanıp biraz daha uzun vadeli hedefler belirliyorum. Ama yine çoğu zaman ben de çok fazla uzun vadeli post tutmayı sevmem. Maksimum bir gün, iki gün. En fazla post taşıdığım üç gündür. Bu şekilde mesela buradan da dört saatlikte bir pozisyona girmiş olsaydım dört nokta elli dört R'lık bir işlem modeli girilebilirdi ve zaten şey bu pozu da ben aldım. Şimdi mesela buradan sonra fiyatta devam edelim. Sonuçta baktığımızda bizim haftalık he-, hedefimiz geldi ama aylıkta hala beklentilerimiz yukarısı. Şimdi fiyata baktığımız zaman bizim için biasımız hala long ama fiyat hala kararsız şekilde bekliyor. Şimdi fiyat buranın üstünde de kapattı artık. Bizim için artık buralar hep long. Aşağılarda fiyat çekildiği zaman mesela bakın şimdi. Çok hızlı fiyat gitti ama hemen şundan bahsetmek istiyorum. Şimdi fiyatımız artık buranın üstüne gitti. Bizim hedefimiz buranın üstüne fiyatın tepeler yapması. Misal yapmadı mı? Bizim haftalık ve aylık biasımız long yönlü olduğu için bizim günlükteki bu çekilmelerde ya da buranın altına kapatmasıyla short yönlü işlem bakmamızın hiçbir manası yok. Bizim aylık ve haftalık biasımız bullish olduğu için günlükte yapmamız gereken tek şey bu tarz çekilmelerde kendimize bir key level belirlemek. Şöyle bir çekelim. Günlükte kendimize bir key level belirlemek. İster likidite olur, F V G olur, order block olur. Hangisini kullanıyorsunuz? Ve buralardaki likit temizliği yapmak. Misal burada fiyat ne yaptı? F V G'ye çekildi. Ve, ve günlükte aslında bir C R T yapısı oluşturdu ama fiyat tek mumda yukarı çıktığı için kapanış değil de buranın likiditesini temizleyip çıktı. Zaten bizim biasımız bullish olduğu için mesela bunu günlükte şuranın temizliğini gördükten sonra, ama tabi bu her yapı değil, sadece fiyat key level'ın içinde bu şekilde geri çekilirse buradaki short işlemi alacağımızda biasımızla uyumlu şekilde buralardan yine long bakacağız. İlk, ilk hedef burası, ikinci hedef burası. Karın tatminliğine göre setup tool'uyla oynarız. Şimdi buranın likidite temizliği yapıldıktan sonra fiyatı hemen dört saatte izleyip işlem bakacağız. Şimdi fiyat burada ne yapmış? Önceki iki günün low'unu aldıktan sonra bakın yine saat tam on ikide almış. Bunları sizinle sonraki derste anlatacağım. An-, ne kadar önemli olduğunu anlayacaksınız zamanın. Burada fiyat bunu yaptıktan sonra buradaki likiditeyi alıp bir engulf mum attığı için buradan markete basıp mesela burada şu bölge tatmin etmez ve zaten bizim aylık ve haftalığımız bullish olduğu için aylık hedefimize doğru şöyle bir swing pozisyon taşıyabiliriz. Veyahut da zaten mesela şu kapanışın asıl hedefi burası mesela bu dört saatlikte swing, swing olarak alabileceğimiz bir poz. Bir de şimdi şu poz aklımızda kalsın, kaldırdım. Bir de şimdi fiyatı bir saate düşüp nasıl bir, bir entry model çıkıyormuş bakalım. Hani bize bir işlem fırsatı verecek mesela saatlikte bir likidite temizliği yapar mı yapmaz mı bakacağız ve göreceğiz. Şimdi fiyat artık F V G içine geldi. Buralarda burası konsolide olduğu için çok fazla işlem almak istemedim. Şimdi artık buranın temizliğini fiyat yaptı. Şimdi burayı bir daha bir dört saatte izleyelim. <clears throat> dört saatlikte bir C R T yapısı var mı diye baktım. Buralarda yok. Şimdi saatlikte fiyat saat olarak bakalım on beş. Mesela burada ne yapabiliriz? Fiyat çok sert düştü. Artık şunu mesela burada fiyat bunun üstünde de kapattı. Burada şimdi market basa basardım normal şartlarda ama şimdi fiyatı bir tur daha bastığım için orada bıraktım. Mesela buradan mesela market basıp günlükteki hedefine doğru sürebiliriz. Tabi aldığımız saat dönemi artık akşam olmuş mesela, hani şu poza girer miydim tartışılır. Bence girmezdim saatine kadar çünkü çok akşam olmuş saat. Buradaki pozu aldıktan sonra bir de hani akşam saatinde böyle bir risk almak istemezdim. Çünkü zaten haftalık kapanış. Hadi böyle poz aldığımız zaman da T P yapmış. Ama tabii hani şu, şu poz daha erken saatlerde New York saatinde veya saat on ikiden sonra geldiği zaman almak daha okey ama akşam saatinde çok fazla risk alıp girmemek gerekiyor. Şimdi gün gününe geldikten sonra tekrardan devam ediyorum diyecektim. Sonraki hafta zaten fiyat açılışla birlikte direkt high T P'sine gitmiş. Buralarda bir dört saatte bir şey çıkarmışım bakalım. Yok. Yani uzun lafın kısası aslında anlatacağım örnekler de bu kadardı. Yapmanız gereken tek şey aylık biasınız, haftalık biasınız ve günlük biasınız eşleştiği zaman dört saatte ve bir saatte <clears throat> kullandığınız herhangi bir entry modeli hangisi varsa, mesela ben likiditeler ve C R T'yi kullanıyorum. Onları biasınızın yönünde kullanarak işleme girmek en temizi. Kendi kullandığım entry modelini de sonraki videoda anlatacağım. <clears throat> Tekrardan kurallardan bahsetmek gerekirse mesela günlük chart'ta bakalım. Fiyatımız high'lar yaparak devam ediyor. Bur-, burası bir konsolide olduğu için burayı çok dahil etmiyorum. Buradan devam ediyorum. Aylık haftalığımız bullish. Fiyat geldi buranın üstünde bir bullish kapanış yaptı. Buralarda ertesi gün ters kapattı. Sonraki gün kesinlikle short bakmıyoruz çünkü biasımız long. Fiyatımız Key level'a çekildikten sonra buralarda bir likiditemiz ile long bakıyoruz. Misal buradaki long'u kaçırsak bile bunun üstünde fiyat tekrardan gelip kapattığı zaman ben artık sonraki gün, yani cuma günü gün içinde long bakmaya tekrardan devam edeceğim. Sonra fiyat geldi pazartesi bunun üstünde kapattı. Ben artık sonraki gün burada fiyata sürekli hedefim boyunca long bakmaya devam edeceğim. <clears throat> Anlatmak istediklerim bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Birazcık hasta olduğum için arada takılmalar oldu. Onun için de kusura bakmayın. İyi günler.